Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle çok güzel bir tekerleme paylaşmak istiyorum. Bunu uygulamalı olarak kızımla size göstermek için buradayız. Biz tekerlememize başlıyoruz. Belinaycığım, pazara gittim, bir ceviz aldım, açtım içini boş çıktı. Attım Belinay'a, birdenbire bir ses çıktı. Pazara gittim, bir ceviz aldım, açtım içini boş çıktı. Attım gönüle, birdenbire bir ses çıktı. Siz de bu tekerlemeyi evde ailenizle söyleyebilir, videolarınızı çekebilirsiniz. Videolarınızı Dilek Öğretmen'e ve Selma Öğretmen'e gönderirseniz çok sevinirim. Sizleri çok seven Gönül Öğretmen'den şimdilik bu kadar.